Mahmut Bey, TÜSİAD geçtiğimiz günlerde bir açıklamada bulundu. Bu şekilde devam ederse Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmez dediler. Türkiye böyle bir konumda mı? Gerçekten yabancı yatırımcının gelmeyeceği bir durumda mı? Bu 17 Aralık operasyonlarından sonra böyle bir ortam mı gelişti ve bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz bu bağlamda?
Efendim tabii sivil toplum kuruluşları <clears throat> gerçekten önemli kuruluşlar ve sivil toplum kuruluşlarının açıklamış olduğu bilgiler veya görüşler elbette önem arz etmektedir. Ancak tabii sivil toplum kuruluşları bu açıklamalarını, görüşlerini açıklarken çok dikkatli olmalılar diye düşünüyorum. Sanki yangına benzin dökücü şekilde hareket etmek elbette hiç doğru değil. Kaldı ki Türkiye elbette 17 Aralık operasyonundan sonra gerçekten bazı konularda özellikle dövizin yükselmesi, faizlerin yükselmesi konusunda çok sıkıntı verir hale geldi. Ancak Türkiye öyle büyük bir ülke ki, öyle büyük bir ekonomiye sahibiz ki, öyle büyük girişimcilerimiz var ki, öyle potansiyellerimiz var ki, sadece bu olaylardan dolayı işte yabancı sermaye gelmez, işte şu olur, bu olur filan gibi bazı kesimleri sevindirecek şekilde hareket etmek hiç doğru değil. Açıklamalarımıza çok dikkat etmemiz gerekir dönemden geçiyoruz. Maalesef bazı insanlar konuşmalarını yaparken sözün nereye gideceğini çok fazla kestiremeden, çok fazla onun hesabını yapmadan konuşmalar yapıyorlar. Türkiye evet bugünlerde zor bir dönemden geçiyor olabilir. Ancak bu zorlukları biz zamanında çok gördük. Bunu da çok rahatlıkla geçeriz. Türkiye dediğim gibi çok güçlü ve büyük bir ülke. Bu sıkıntıları atlatırız. Türkiye elbette yatırım yapılabilecek bir ülke. Bütün potansiyelimizle yabancı yatırımcılara açığız. Onların zaten gelip burada yapacaklarını zaten eminiz. Öyle birilerinin çıkıp da söylemesiyle bunların şekilleneceği kanaatinde değilim.
Bu tür açıklamaların bazı kesimlerini sevindirmesinden söz ettiniz. Bu süreçte kirli ittifaklar, farklı kesimler arasındaki kirli ittifaklar çok konuşuldu. Bunu böyle değerlendirmek mümkün müdür?
Valla tabii her şey konuşuluyor ülkemizde. İşte şunlar şunu yapıyor, bunlar bunu yapıyor filan diye. Maalesef bunlar keşke olmasa, keşke konuşulmasa, keşke bu kaotik ortam meydana gelmeseydi diye düşünüyorum. Elbette Türkiye'de sadece bir tek otorite var. Bakın, otoritede eğer bir paylaşım söz konusu olmaya kalkılırsa bu sefer işler karışır. Türkiye'de seçimle gelmiş bir otorite var. Ancak seçimle Hükümetler değişebilir. Dolayısıyla otoritenin işine karışmak, otoriteye ek bir otorite meydana getirmeye çalışmak hiç doğru değil. Kaldı ki bakınız, biz siyasi istikrardan, ekonomik istikrardan son 10-11 yıldır çok fayda görmüş bir ülkeyiz. Son 10-11 yılını ülkenin bakıldığında Türkiye'nin nereden nereye geldiğini insanlar çok iyi biliyorlar. Dünya bunu biliyor. Dolayısıyla sanki bir kıskançlık, sanki bir Türkiye'nin daha da gelişmesini önlemeye yönelik bazı ittifaklar olabilir. Bunlara dikkatli olmalıyız. Türkiye bu sıkıntıları gayet rahatlıkla aşar ve önümüze devam ederiz, yolumuza devam ederiz. Bu tür karışıklıkları çıkaran veya çıkarmak isteyen insanlara veya mihraklara herhangi bir fırsat vermemek gerekir diye düşünüyorum.
Seçim